Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars e, yapacağız ama oynamayacağız. İzleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere bir tane video izleyeceğiz ve başlıyoruz. Kanala abone olup, kanala abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Şimdi. Evet, Bull'la Colt var. Nasıl bir şeyse bu. Neyse. Evet, şimdi Colt, Colt var. YouTuber bunlar hatta. Aa. Bu kaybetti. Colt da gitti. O da bu kaybetti. Ne oluyor oğlum? Ate Ne yapıyorsun oğlum? Şimdi Mortis var. Bull ve Poco var. Arkadaşlar bu arada bunlar YouTuber. YouTuber olmuşlar. Abi ne yapıyorsun ya? Beleş kazandı. Oğlum bu kalça tansı, dansı ne ya? O nasıl gülüş? Allah Allah. Neyse şimdi bakalım. Savaşıyorlar evet. Rosa var ve Mortis var. Ne oluyor? Helal Mortis sana. İyi. Yeniden başladı. Oo iyi iyi iyi. Mortis kaza, Mortis kaza geldi vallahi arkadaşlar. Ne oldu ya? Kaybetti güzeli. Niye? Şimdi gülersen Ro- Rosa senin mahveder. Neden gül? İşte bak seni mahvetti. Allah Allah. Neyse. Dynamike var ve El Primo var. Ne yap ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun abi? Evet. Oo, oy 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 ne yaptın? O kadar da yapılmaz ya. Öyle do dolanır mı ya? O nasıl dalma? Aa. Kaybetti. Gerçekte de kaybetti. Çok mantıklı. Evet şimdi Frank var. Frank oynuyor. Mağarada mı Frank bu arada? Hmm, ilginç. Oğlum ne yapıyorsun ya? Oy çok güzel yaptı. Buna dal. Oh my god. Bütün enerjileri aldı adam ya. Ne yapıyorsun? Kupa kastı adam. Of of bir sürü enerji. O ne lan? Ne yapıyorsun oğlum? Delirdin mi ya? Şimdi ne yapıyorsun? Ha mağaradan Frank mı olur? Havan kime ya? Allah Allah. Adama bakıyor. Oğlum. Rico oynuyor ve El Primo alıyor mu onu yoksa aldı. Nice. Üzüldü. Zaten canın aldı. Zaten ölecektin. Oğlum ne yaptın? Lan adamı boğdun. Öldü attı. Bir de sorry. Üzgünüm. Ne, ala ne alakalı ya? Evet. Bibi var. Evet. Bibi var. Bibi gördüğünüz üzere. Şimdi bakalım ne oluyor burada? Evet. Oo.
Evet, normal maç gibi alıyorlar. Oy, Dynamike iyi yaptı ha. Çok iyiydi bu. Oğlum ne yapıyorsun ya? Sakızı patlatacak değil mi? Aa, sopası da bir karakter gibi. Bu da... Oğlum ne yapıyor yani? Aa, bu büyük oyun. Öfke işte. Yok artık Jesse, o nasıl oyun ya? Ya hayatımda en kötü oynayan sensin. Yani en kötü oynayan sensin gerçekten. Yani en kötü oynayan sensin abi. Çıldırdı lan. Vallahi çıldırdı. Bu ne lan? Oğlum deli gibi baktı adam. Nasıl bir şey? Allah ya. Oo. Çok güzel. Bir sürü enerji. Of. Şimdi bakıyoruz. Ne olacak? Bir şey mi olacak? Olmadı. Takım olmuş bunlar bir arada galiba. Ha? Ya alır ya alır on yük yani. Aldım. Değil mi, aldım. yüz on, yüz on. Helal lan sana. Helal lan sana. Leon düzlüyordu. Leon gidiyordu. Shelly de e, enerjilerini alarken aa, Leon şey görünmez oldu. Fark etti. Son, son anda fark etti. Of, çok kötü gitti ha. Leon evet, ne oldu? Evet, her şeyde Leon yani vallahi. Her yerde Leon, Leon, Leon. Nasıl iş abi? Şimdi bakalım ne oluyor burada. Evet. Ne oluyor burada? Oh, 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 oh my god. Nice. Evet, sopa gidiyor galiba. Sopa sinirlendi Allah'ım. Allah. Çok güzel oldu. <laughs> Çok güzeldi ha. Evet Daryl'cığım, ne yapıyorsun? Eski Daryl. Evet, eski Daryl orada. Yeni Daryl yani bir şey olmuyor. Neyse bakalım. Yeni Daryl ne yapıyorsun oğlum? Cino orada olduğunu biliyor. Ya ne yapıyorsun abi? Hadi alırsın. Ne, nasıl bir al? Daryl sen ne yapıyorsun ya? Lan adam al. Yok artık yani, alamıyorsan yok. Bu nasıl oyun lan? Sen nasıl alamıyorsun? Yok artık. Çıldırdın mı? Yok artık. Sümüğü de çıktı. Oha yani. Yok.
Cin ne yapıyor ya? Cin ona bakıyor ne, ne oluyor diye. Evet, El Primo'muz. El Primo'cuğum ne yapacağım işte. Göster gününü ona. İyi atı, iyi bir şeyde. İyiydi diyor. O iyiydi. Evet, ne oluyor? İkisi de mi ölecek? Öldü. He, çok kazandın, iyi oldu ha. Kaslarını öpüyordu. Allah Allah. Yok artık ya. Yok artık sana. Ne? What? O da mı yapıyor? Allah Allah. Robot da yapmaya başladı. Ne oluyor ya? Evet, Shelly var. Ve onu alıyor mu? Aldı mı onu? Almadı. Onu, aa, onu almadı. Arkadaş oldular. Oo, çok güzel oldu. Nice. Evet. Crow var. Bir de Shelly var. Shelly Crow'da sinsi sinsi bekliyor zaten. Hangi Shelly ya? Altın mı yoksa sekiz yüklü mü Shelly ya? Hangisidir ya? Alacağım mı onu? İyi bir şeydi. İyi mermi, tamam. O galiba o. Altılı. Altılı Shelly ya galiba. Evet, alacağım mı? Al, alamadı. Nasıl bir alışsa anlamadım. Yok artık ya. Helal, yirmi üç bir de. Oo, helal helal helal. Niye onu sinirlendirdin? Shelly sen de iyice gıcıklaştın ha. Rico'muz burada. Rico Rico. Onu görüyor. Ve ateş ediyor mu? Et bakalım dostum. Et. Aferin, helal. Şimdi onu da mı ateş edeceğim? Evet. Tamam, helal. Oğlum o kadar da sevinme ya oğlum. Lan oğlum. Bitmiyor işte, bitmiyor. Görmüyor mu? Uçuyor işte. O kadar da heyecana gerek yok abi ya. Ne? Oğlum ne oluyor? P U B G mi oynuyor ya? Ne ne? Değişmeye başladı diyeceği yer. Ne oluyor ya? Hah. Evet, niye gülüyorsunuz oğlum? Öyle gülme mi olur? Ağızları o kadar. Oo. İyiydi ha? <laughs> Ne oluyor? Evet. Spike, Crow ve A Spike var. Shelly yok. Shelly'nin YouTuber'lar. Evet, ne yapıyorsunuz abi? Hemen. Arkadaşlar bu arada e, gelmesini istiyorsanız e, istiyorsanız ya bunun devamını like atıp ab- abone olabilirsiniz. elli beş.
Oo, elli beş canlı. Nice. Ne oluyor oğlum? Sinsi sinsi gibi. Helal lan. Bakmadan. Ama kendisi atıyor. Başla go. Ne yapıyorsun oğlum? Aferin helal. Helal. Mortis. Oğlum niye saldırmadın? Ne yapıyorsun oğlum ya? Yok artık, bu büyük bir şans yani. Buna zar zor yapar ya. Ne oluyor lan? Oğlum mısır yiyor. Bakın Lan Leon'un, sen Leon'un biberonunu mu aldın? Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öyle bir seviyorum ki. E bu e bu burada da koronavirüs var. Koronavirüsten korunmayı sakın unutmayın. E, gerçekten korun, korunmayı sakın unutmayın. Gerçekten ellerinizi sık sık yıkayın. Size söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar burada videomuzu bitirdik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.